Isırırım bak ha. Ha.
İyi, iyi hazırlandın mı?
İyi hazırlandım.
Hülya bir şey söylemek ister misin Yusuf'a?
Ne? E, di- a- Ağzımın suyu akıyor ya. Ağzımın suyu akıyor. Ya şu yarışmaya ben artık çocuk alınmamasını rica ediyorum. Gerçekten.
Hülya Hanım.
İşkence çekiyorum burada. Ne var?
Hü, Hü, Hülya Hanım.
Ha.
Hülya Hanım, sizi ben çok seviyorum.
Aa! Bana işkence.
Hülya Hanım. Hülya Hanım.
Bak çok kötü yaparım.
Hülya Hanım, size ben bir şey söyleyeceğim.
Yapma bana. Söyle bir şey mi?
Hü, Hü, Hülya Hanım, neden bir neden bana yarışmaya çocuk almadığınızı söylediniz? Ben sizi duydum.
Bir tek sen.
Bir tek ben.
Evet.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bir tek sen.